Aşağı indiğim köy Kavurgalı köyü. Köyün ismi Kavurgalı. Kavurgayı herkes biliyor herhalde. Cebimde bir miktar da var. Anadolu'da yaşayıp da buğdaya dokunan herkes aşağı yukarı buğdayı kavurarak yemiştir. Bu da çok eski bir Orta Asya kültür geleneği. Sefer yemeği, kış yemeği. Buğday ilk çıktıktan sonra kışlık için hazırlanır, çuvallara bir yerlere konur. Yemek için de kavrulur. İçerisine çedene katılarak katık edilir. Çerez gibi de yenir şimdi. Eskiden ama at sırtında hareket eden, sefere giden, yani uzak mesafe giden, yol kat eden, yürüyerek veya atla veya deveyle veya eşek sırtında neyse yanına günlük kolay atıştırabilmesi için işte bu buğdaydan alır. Bunu kavurur güzelce. Rafine olmamış. Saf, topraktan çıktığı, ateşin üzerinde sacda kavrulduğu haliyle. İçine de çedene eklenince çok lezzetli hale geliyor. Ekmeğin ham maddesi. İçerisinde B vitamin kompleksi var. İçerisinde karbonhidrat değeri yüksek. Bir de yerli güzel buğday olursa, bizim ata tohumu buğdaysa tadından yenmez herhalde.